Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyuncak açıyoruz.
Sürpriz paket açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi açalım bakalım içinden ne çıkacak. Bir tane Afra'yı aldık, bir tane Defne'yi aldık. Değişik bir sürpriz paket. İçinden sürpriz oyuncak çıkıyor. Şu an Defne ile Afra açmaya çalışıyor. Gösterelim mi? Açmadan önce şöyle gösterelim arkadaşlar size. Şöyle açıyoruz arkadaşlar sürpriz paketimizi. İçinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Şunları alalım. Aha! Fırlayıp benim ayağıma geldi.
Arkadaşlar.
O ne? O ne? Ne çıktı?
Evet.
Arkadaşlar ne çıktı? Aç bakalım. Ah, Afra açtı. Aa, Afra kırdın mı? Açtığınla kırdığın bir oldu Afra'da.
Hayır, evet, takarım sonra.
Takarsın, tamam.
Arkadaşlar benimki de böyle.
Evet, ikisi de aynı. İkisi de aynı bebek.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şekilde.
Şimdi arkadaşlar biz bunu bu şekilde açtık.
Evet.
Şöyle. Hani şu nereye gelecek onu anlayamadım. Şuraya mı gelecek, şuraya mı gelecek anlayamadım bunu.
Ben de.
Bu böyle. Şurada da bir tane ayna gibi bir şey var. Şu nereye gelecek onu da anlayamadım. Şurada çantalar var minik. Şu da şöyle açılan bir şey. Böyle içinden ayakkabı çıkıyor.
Arkadaşlar benimki düşüyor.
Afra'nın da aynısı. Aynısı çıktı ya. Farklı çıksaydı bari ya.
Evet.
Arkadaşlar ya.
Anne.
Neyse. İkisinin de aynı.
Benimki böyle olmalı.
Şöyle mesela bu eviymiş. Yani öyleymiş. Şurada üç farklı var. Bize ikisi de aynı çıktı ya. Bir tanesi butik, bir tanesi kütüphane, bir tanesi de Luna Park olarakmış.
Anne.
Keşke bize bir tanesi Luna Park çıksaydı. Dört farklı bebek. Bebeklerimiz bile aynı çıktı.
Evet.
Öyle de bir şey yok yani.
Anne yapamıyorum.
Neyse. Sonuç olarak sürpriz kutu. Arkadaşlar böyle bu şekilde çıktı. Biz çok beğendik. Bunlarla çok güzel oyunlar oynarız bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Sen ne düşünüyorsun Defne?
Çok güzel düşünüyorum. Ben de çok güzel düşünüyorum.
Sevindin mi yani, ne oldu?
Sevindim.
Bir detaylıca gösterelim. Çok güzel. Beğendim yani böyle. Bebek giydirme oyunlarına benziyor. Güzel.
Böyle de ayakkabı. Böyle de ışık var.
Hı hı, çok güzel. Çok beğendim.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Beğen.